Heh. Kardeşim yanıma geldi. Yağmur, haritada sana <laughs> haritada bir şey göstereceğim.
Evet.
Dur. Dur bir kapat onu. Bakın. Yağmur, köyün var ya köyün.
Sen bir haberin var.
Yağmur, köyün artık yok. Yedeği de yok.
Ha?
Kaydetmedim de. Yani yedeği yok. Köyün yok oldu artık. Ağlamayacak mısın?
Arkadaşlar yalnız ben bunu video şey
Eh.
Söylememiş.
Arkadaşlar. Dur dur bir dur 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 dur. Bu da kendi videosunu izliyor. Yağmur, köyünü yok ettim. Nasıl bir his? Ha?
Güzel.
<laughs> Ha, çok seviyordun sen köyü. Ha? Neyse arkadaşlar. Kardeşimi troll ettim. Küstü herhalde bana ama. Neyse, hadi kendinize iyi bakın. Abone kalmayı. Hadi bay bay.